Hocam merhaba.
Merhaba Murat.
Nasılsınız hocam?
Bomba gibiyim.
Evet hocam. Bugün ne yapacağız?
Bugün öğrencilerimizle beraber kümeler ve reel sayılarla ilgili özel sorular çözeceğiz. Yani ellerimizde özel özel seçtik.
Çok güzel hocam. O zaman başlayalım mı hızlıca?
Hadi başlayalım. Evet gençler, ilk örneğimizde bir okulun müzik kulübünde bulunan öğrenciler için demiş. A kümesi kulüpteki gitar çalan öğrenciler, B kümesi kulüpteki bağlama çalan öğrenciler, C kümesi ise kulüpteki rap yapan öğrencilermiş. Kümeleri tanımlanıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi gitar ve bağlama çaldığı halde rap yapmayan öğrenciler kümesini ifade eder? Murat bir şey sorayım. Sen hangi kulüpte olurdun?
Hocam ben herhalde...
Hangi kümede olurdun daha doğrusu öyle söyleyeyim belki de.
Hocam ben büyük ihtimalle gitar ve bağlama çaldığı halde rap yapmayan öğrencilerin içinde olurdum.
Vay, sen o kümeye ait olurdun.
Evet hocam.
Güzelmiş. Evet, Murat'ın da olduğu kümeyi beraber bulalım gençler. Şimdi gitar ve bağlama çaldığı halde, yani ikisi beraber olacak. Şimdi V kelimesi gelirse bunun anlamı kesişim demektir. Hem gitar hem bağlama aslında birbirine de benziyorlar galiba. Yani çalma tekniği olarak da belki benzerlik yanları da vardır. Gitar ve bağlama yani kesişim. Gitar kim? A kümesi yazdık. Bağlama kimdi? B kümesi. Kesişimi koyduk gençler. Yani A kesişim B ikisinin ortak elemanları. Yani bizim Murat da orada tabii ki de. Peki ne olmayacak? Yani kimleri atacağız oradan? Rap yapanları atıyoruz. Aslında yapmıyorum. Onlar da güzel müzik yapıyorlar açıkça söylemek gerekirse. Benim öğrencilerimde de bayağı bir rap yapan var. Ee, hatta bir grup bile kurabiliriz onlarla. Peki bunları atmak nasıl oluyor? Nasıl atacağız? Fark, çıkarma tekniği. Yani bu kümenin içerisinden fark diyeceğiz. Farkı bu şekilde de kullanabiliriz. Şöyle eksi işaretini de kullanabiliriz. C kümesini. İşte iki tane gitar ve bağlamayı çalan öğrencilerden rap yapanları atmış olduk. O da C şıkkında. Bakın dikkatli bakın, o eksi D yapmış. Yani bunu eksi D de kullanabiliriz. Farkı bu şekilde yazabiliriz. Karışıklık olmasın. İkisi de aynı anlama geliyor gençler. Evet gençler, ikinci örneğimizde bir A firması var. Çalışanlarına maaş zammı yapacak. Çok güzel bir şey. Çalışanların maaşına zamlaması. İki tane seçenek sunmuşlar bunlar. Birinci seçenek diyorlar ki net maaşınızın yüzde sekizi kadar zam yapıyoruz. İkinci seçenekte ise direkt üç yüz lira zam yapıyoruz. Tamam. Birinci madde diyor ki A T L maaş alan Sude Hanım birinci seçeneği tercih etmiş. B T L maaş alan da Buğra Bey de ikinci seçeneği tercih etmiş. Buna göre A ve B'yi bir eşitsizlik olarak yaz diyor. Şimdi unutmayalım, e, Sude Hanım'la Buğra Bey farklı Alıyorlar ki bu seçeneklerden kendisine iyi olanı seçiyor. Matematik biliyorlar, hesaplıyorlar. Ha, üç yüz daha büyük geliyor diyor, onu seçiyor. Ya da yüzde sekiz zam daha fazla para getiriyor, ona göre değerlendiriyor. Şimdi biz kaç lira aldığını bilmediğimiz için maaş olarak A'ya göre hareket edeceğiz. Şimdi Sude Hanım'la başlayalım. Sude Hanım birinci seçeneği tercih ediyor. Yani yüzde sekiz zamlı. Buna göre Sude Hanım'ın maaşının yüzde sekizini alırsak bu zamlı oluyor. Büyük olacak üç yüz T L'den. Çünkü Sude Hanım hesaplamış, diyor ki ben bunu seçeyim. Böyle daha fazla para geliyor diyor. Tamam, bunu bu şekilde yaptık. Hatta bunu hemen bir düzeltelim. Rahatlatalım soruyu. Her ikisini de ben dörde böleyim. Burada sadeleştirme yapayım. dörde böldüğüm zaman bu iki yapar, bu yirmi beş yapar. A diyelim, içler dışlar yapalım burada. Yani daha doğrusu üç yüz ile yirmi beşi çarpacağız şu şekilde. Ve ikiye de böleceğiz. Şimdi ikiye böldüğümüz zaman burası yüz elli yapar. on beş ile yirmi beşi çarparsak üç yüz yetmiş beş yapacaktır. Yanında bir tane de sıfırımız var. Yani üç bin yedi yüz elliden büyükmüş bizim A. Yani Sude Hanım'ın maaşı daha doğrusu. Şimdi aynısını Buğra Bey'i yapalım. Buğra Bey'in tercihini değerlendirelim. Buğra Bey diyor ki ben B T L maaş alıyorum. Tamam, bende de yüzde sekiz zam yapılıyor. Ya da üç yüz T L veriliyor. Ama bu sefer Buğra Bey neyi tercih etmiş? İkinciyi. Yani demek ki üç yüz T L daha fazla para getiriyormuş. Burada da yine aynı oran var. Daha önce bulduğumuz için üç bin yedi yüz elli, yani böyle sadeleştiriyoruz iki. Burada kalıyor yirmi beş. Yine yirmi beş ile üç yüzü çarpıp ikiye böldüğümüz zaman yine üç bin yedi yüz elli geliyor. Yani buradan şunu anlıyoruz. B üç bin yedi yüz elliden küçük, A ise üç bin yedi yüz elliden büyük oluyor. O zaman bu sıralamayı şöyle yapalım. üç bin yedi yüz elliyi tam ortaya alıyorum. A büyük olduğu için buraya aldık. B de küçük olduğu için buraya aldık. Bu durumda e, sanırım A daha büyük bir sayı. Yani Sude Hanım daha fazla para alıyormuş. Buğra Bey'den ona bir söylesek iyi olur. Bir düzeltmeler yapılsın. E, bu durumda da A şıkkı doğru cevap oluyor gençler. Evet gençler, yine reel sayılarla ilgili bir soruyla karşı karşıyayız. X ve Y gerçek sayı olmak üzere demiş. Eksi bir ile iki arasındaymış y. Bir de denklem verilmiş. X eksi iki y eşittir üç diye. X için aralık istiyor. Tamam. Ben de y için aralık var. X'i soruyor. Yani x için de bana bir aralık bul. O zaman ben şunu yaparım. Y'nin yerine x'li bir şey yazayım. O zaman x'e ait bir aralık ortaya çıkar. Şimdi burada bazı düzeltmeler yapalım. Ben burada y'yi yalnız bırakır gibi yapayım. X eksi iki y eşittir üç verilmişti. iki y'yi sağa atıyorum. üçü ise sola atıyorum. Yani x eksi üç eşittir iki y oldu. Tamam. Yani ben de iki y varsa ben onun yerine x eksi üç yazabilirim. Tamam. Eksi bir ile iki arasındaydı benim y. Ne yapacaktım? iki y oluşturacaktım. O zaman ben bunu iki ile genişletirim. Daha doğrusu eksi iki ile çarpıyoruz burada. iki ile çarptığım zaman eksi iki, iki y, iki kere iki de dört yapar. Bu da cepte. Ne yapıyordum? iki y yerine ben x eksi üç yazabiliyorum. Öyle bir eşitlik yakaladım. Hemen onu yerine yazıyorum. Bu şekilde. Bana ne soruluyor? X için aralık. O zaman şu eksi üçten kendimi kurtarmam lazım. Eksi üçü hem sola hem de sağ tarafa atıyorum. Tabii ister eşitlik olsun, ister eşitsizlik olsun, diğer tarafa geçtiği zaman işaret değiştirir. Eksi üç artı üç olarak geçiyor sol tarafa. Ondan dolayı artı üç de yazalım. Sağ tarafa da artı üç olarak geçiyor. Eksi iki artı üç daha bir yapar. üç dört daha yedi yapar. Yani bir ile yedi arası olacak. A şıkkı da doğru cevap oluyor gençler. Evet gençler, bir mutlak değer sorusuyla karşı karşıyayız. Aşağıdaki kartlar birden yirmi dörde kadar numaralandırılmış. Bu kartlarda Arda ve Beren isimli iki kardeş oyun oynuyorlar. Arda'nın elindeki kartın üzerinde yazan sayı A, Beren'in elindeki kartın üzerinde yazan sayı ise B olmak üzere demiş. A için bir eşitsizlik vermiş dokuz ile on üç arasında. Bir de mutlak değerimiz var. A eksi B mutlak değer küçüktür beş bilgileri veriliyor. Ve Beren'in elindeki kartla ilgili bazı şeyler söylenmiş. Hangileri doğrudur? Ona bakacağız. Şimdi A'yı biliyoruz. Yani Arda'nın dokuz ile on üç arasında olduğunu biliyoruz. B için de bir aralık bulsak bu soruyu çözeriz. Şimdi dikkat ettiyseniz burada bir küçüktür var. Mutlak değer küçük olduğu zaman nasıl açılır onu hatırlayacağız. Önce ben A eksi B mutlağı küçüktür beş diye yazıyorum. Mutlak değer küçük taraftaysa şöyle açıyorduk. Buradakinin ters işaretlisini eksi beş olarak alıyorum ve A eksi B'yi aynen koyup arasında gösteriyorum. Yani eksi beş ile beş arasında yazıyorum. Daha önce uygulamıştık. Ama normalde burada bir sayı vardı. Ben bunu sola ve sağa atıyordum. Burada yok. Şimdi bir de ne var elimde? dokuz küçüktür A küçüktür on üç. Peki bana ne soruluyor ya da bana ne gerekli? Bana Beren gerekli. Peki Beren B'ydi. Şimdi B'yi soruyorsa A'nın yok olması lazım. Burada da bir A var görüyorsunuz değil mi? dokuz küçüktür A küçüktür on üç. Ben buraya A'ları yok edebilmem için eksi A gerekir. Eksi A olsun ki A ile eksi A'yı toplayınca birbirini götürsün. Ben buradaki dokuz çarpı, hatta şuradan hemen göstereyim. İfadeyi eksiyle çarpıyorum. Eksiyle çarptığım zaman gençler bakın ne olacak? Eksi dokuz olacak. Eksiyle çarptığım için eşitsizlik yön değişecek. Eksi A ve eksi on üç olacaktır gençler. Bu şekilde yazabiliriz. Ama ben bunu buraya direkt yazmıyorum. Çünkü burası küçükten büyüğe, burası büyükten küçüğe göre yazılmış. Bunu ters çevirerek yazıyorum. Sayıların yerini değiştiriyorum. Eksi on üçü buraya aldım. Eksi A ve eksi dokuz. Aynı şeydir bu ikisi. Şimdi rahatlıkla taraf tarafa toplayabilirim. Taraf tarafa topladığım zaman eksi beş, eksi on üç daha eksi on sekiz yapar. Bunu yazdık.
Ve burada da a'lar birbirini götürür. Yalnızca eksi b kalır. beş eksi dokuz da eksi dört yapar. Tamam ama yine bende bir sorun oluştu. Bana b gerekiyordu, Beren gerekiyordu. Eksi Beren değil. <laughs> O zaman ben bunu eksiyle çarpacağım. Eksiyle çarpmak demek yönü değiştirmek demek. on sekiz, yönünü değiştirdik. B, yönünü değiştirdik dört. Yani bizim B dört ile on sekiz arasındaymış. Şimdi bu maddelere bakalım. Birincisi diyor ki Beren için dört numaralı kart yoktur. Evet, dört numaralı kart yok. Çünkü dört ile on sekiz arasında, o zaman bir numara doğrudur gençler. Elinde on numaralı kart olabilir. Evet, on numaralı kart olabilir. Bu dört ile on sekiz arasındaki bütün kartlar olabilir. O zaman ben bunu da doğru kabul ediyorum. Elinde on sekiz numaralı kart olabilir. Hayır, on sekiz dahil değil. Yani on yediden geriye doğru ya da beş, altı, yedi, sekiz deyip on yediye kadar herhangi biri olabilir. on sekiz dahil değil. Olamaz. Yani olabilir bile tutmuyor. O zaman bir ve iki doğru. Cevap da C şıkkıdır gençler. Evet gençler, yeni örneğimizde x, y, z birer reel sayıymış. X eksi y küçüktür x eksi z. X çarpı y küçüktür x çarpı z eşitsizlikleri veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi nasıl başlayacağımızı görelim. Öncelikle çarpmadan değil de yukarıdaki çıkarma işlemini ben buraya bir kere daha yazıyorum. X eksi y küçüktür x eksi z. Şimdi toplama çıkarmalarda topladığınız ya da çıkardığınız zaman eşitsizliğin yönü değişmez. Yani ben de şunu yapacağım. Her iki tarafta da x var. Bunlar birbirini götürür. Sanki her iki tarafta beş varmış gibi düşünün. Yani eksi x yazdım sola, sağ tarafı da eksi x yazdım gibi de düşünebilirsiniz. Birbirini götürüyor. Burada bir eşitsizlikle ilgili, yön duygusuyla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Ne kaldı? Eksi y'ye eksi z kaldı. Ha, şimdi ben bunu artı yapmak isterim. İkisi de böyle eksili görünmesi e, yorum yaparken sıkıntı yaratabilir. Ya eksiyle çarpacağız ya da şunu yapabilirsiniz. Eksi y sen sağa git, eksi z sen de sola gel. <laughs> Peki öyle yapsak z buraya gelir artı, eksi y bu tarafa gelir y. Yani bizim için z küçüktür y var. Bunu unutmayalım. Şimdi alttakine geliyoruz. X çarpı y küçüktür x çarpı z. Şimdi gençler çarpmada sadeleştirme vardır. Nasıl burada x'ler gitti? Burada da x'ler çarpmada gider. Ama bu çarpma. Ben bu x'i yok etmek için her iki tarafı x'e böleceğim. Peki ne olmuş? Onu değerlendirelim. X'e böldüğüm zaman ben bu ikisini mesela hiçbir şey sorun olmasaydı, artı olsaydı bu şekilde gelmesi lazım x'ler gittiği zaman. Ama bir gözüm hemen şu sağ tarafa doğru bakıyorum. Bu ne diyorum? Z y'den küçük olmuş. Ben ne buldum? Y küçüktür Z. Bu nasıl olabilir? O zaman bu x'imiz negatif bir sayı. Yani ben bir eksi sayıya bölmüşüm. Yani x küçük sıfır olacak ki eksi sayıya böldüğüm için eşitsizliğin yönü Değişecek. Yani bir anda y büyüktür z olacak eksi sayıya böldüğüm zaman ve bununla uyumlu olacak. İşte bunu yakalamamız gerekiyor. Meğerse x negatifmiş. Biz bunu bulduk. Yani elimizde iki tane veri var. Birinci veri z y'den küçük olacak. İkinci veri ise x'in negatif olması. Şöyle şıklara bakınca C şıkkında x küçüktür sıfırı görüyorum. Gözümde fal taşı gibi açılıyor ve C şıkkını doğru cevap kabul ediyorum. Evet gençler, yeni örneğimizde bir tablomuz var ve doğru ya da yanlış olduğunu belirteceğiz bu soruda. Ee, içerisinde bunları dolduracağız. Tek tek maddeleri beraber inceleyelim. İlk ifademiz ne diyor? İrasyonel sayılar kümesinde çarpma işlemine göre kapalıdır. Tamam. İsterseniz birer tane örnek yazalım. Ee, İrasyonel sayılarda çarpma işlemine göre kapalılık var mı onu görelim. Mesela bir tane kök üç alıyorum. Çarpı diyorum. üç kök üç alıyorum. Şimdi bu da irasyonel, bu da irasyonel. Peki çarptığımız zaman ne oluyor? Kök üç ile kök üçün çarpımı üç yapar. üç çarpı üç de dokuz yapar ama dokuz irasyonel değil. İrasyonel olmadığı için de doğruluk durumuna bir Y harfi yapalım. Yani yanlış diyelim ona. İkinciye bakalım. Pozitif reel sayılar kümesinde her elemanın toplamının işlemine göre tersi vardır. Evet, mesela beşin toplamaya göre tersi eksi beş, üçün toplamaya göre tersi eksi üç, eksi üçün ki artı üç. Burada bir doğruluk gerçekleşecek gençler. Hemen onu D olarak alalım. Çünkü pozitif reel sayılar dediği için sıfırı almıyoruz zaten. Onunla ilgili bir sıkıntımız da yok. Yalnızca pozitifleri alıp toplama göre tersini söylüyoruz. üç numaraya bakalım. Tam sayılar kümesinde her elemanın toplama işlemine göre yine tersi vardır diyor. Yani mesela eksi yedi artı yedi olur. yedi e, buradan eksi yedi olacaktır. Burası da yine doğruluk getirir gençler. Rasyonel sayılar kümesi toplam işlemine göre kapalı değildir demiş. Şimdi rasyonel sayılar kümesinde iki tane rasyonel sayı aldığımız zaman mesela iki bölü yedi alalım. Diğeri de mesela üç olsun. Bunların ikisi de rasyonel sayı. Bunları toplarsanız iki bölü yedi artı üç şeklinde yirmi bir, yirmi üç bölü yedi yapacaktır. Yine bir rasyonel sayı gelecektir. Rasyonel sayam, e, rasyonel sayılar sistemi e, yok eden ya da kapalılığı bozan bir ikilem yok. Yani mesela sıfırı alsak da yine etkilemeyecektir. Sıfır zaten etkisiz eleman toplamada. E, ondan dolayı burada bir sorun yaratacak bir durum yok. Ondan dolayı kapalıdır, kapalı değildir aslında yanlış bir cümle oluyor. Yani ben buraya bir Y yazıyorum. Bu durumda e, Y, D, D, Y yani D şıkkı doğru cevaptır gençler. Evet gençler, yeni örneğimizde B ve C kümeleri sayı doğrusunda gösterilmiş şekilde de görüyoruz. Kırmızıyla belirtiyor bunu. B kesişim C'nin tümleyeni aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruyor.
Şimdi bu kesişimi daha rahat görebilmek için ben iki tane kümeyi de tek bir sayı doğrusunda göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde bir tane sayı doğrusu yapalım. Ve buradaki sayıları yerleştirelim. iki ile beş. Şimdi B kümesinde herhangi bir sorun yok. Direkt B olarak alacağım. B kümesi ne diyor? iki dahil olmak kaydıyla sağ tarafa doğru gidiyoruz. Ben de hemen yukarıdan göstereyim. Bakın ikiyi dahil yaptım ikinin hizasından ve sağ tarafa doğru gidiyoruz. İşte biz buna B kümesi diyelim. Evet gençler, şimdi sıra geldi C kümesine. C kümesine dikkatli bakarsanız beşin sağ tarafı var. Demek ki tümleyeni sol tarafı olacak. Bundan dolayı beşi belirliyorum ve bunun sol tarafını alıyorum. Yalnızca şuna dikkat edeceğim. Şimdi orayı bir düzeltmem var. Dikkatli bakarsanız C kümesinde beş dahil değil. O zaman tümleyende ise C'nin dahil olması gerekir. Yani C, yani o beş ya C'de olacak ya C'nin tümleyeninde olacak. E, C'de değilse o zaman C'nin tümleyeninde olması lazım. Onun için içini dolduruyorum. Bu durumda da kesişim kümesi bulduğumuz zaman da ortak yeri taramamız gerekiyordu. Bakın ortak yeri de taradım. Yani kaçla kaç arası? iki ile beş arası oluyor. İkisi de dolu olması gerekir. E, C şıkkında da ben bu seçeneği görüyorum. Evet gençler, yeni örneğimizde üç tane maddemiz var ve yukarıda verilen kümelerden hangileri toplama işlemine göre kapalıdır diyor. Şimdi öncelikle bunları biz liste biçimde yazmaya çalışalım. Yani sonsuz bir küme bile olsa birkaç tane elemanı görsek güzel olur gençler. A kümesiyle başlıyorum. Bakın A kümesi eşittir diyelim küme parantezi. Ne demiş? X eşittir iki K ve K'ları doğal sayılardan al. Tamam, ben doğal sayılardan alırsam sıfır verirsem sıfır gelir iki kere sıfırdan. bir verirsem iki gelir. Zaten iki K çiftleri temsil ediyor. İşte iki, dört, altı, sekiz, on böyle gidiyor. Tamam, B kümesine bir bakalım. B kümesini yazıyoruz. Burada ise x asal sayı demiş. Asal sayılardan işte nelerimiz var? Ee, iki var, üç var, beş var, yedi var, on bir var, var ki var. Yani hepsini yazmamıza gerek yok. O da sonsuza doğru giden bir sistem. Ve C kümesi bir tek o sonlu zaten onu da hazır bize vermiş. Eksi bir, sıfır, bir ve iki. Şimdi kapalılık neydi? Onu bir kere daha hatırlayalım. Bu küme içerisinde herhangi iki eleman alacağım. Topladığım zaman, çünkü toplama işlemi diyor. Topladığımız zaman yine bu kümenin içerisindeyse kapalıdır diyeceğiz. Örnek verelim. Mesela sıfır ile dördü alalım. sıfır ile dördü toplarsak dört yapar. E, yine A kümesinde. sekiz ile onu alalım. sekiz artı on, on sekiz yapar. Yine çift sayı burada. Zaten iki tane çift sayının toplamı yine çift sayı yapacaktır. Bundan dolayı bir numaramız bizim için doğrudur. Kapalı işlemini sağlıyor. Geldik ikiye, asal sayılara. İki tane eleman alacağız ve asal sayı olacak. Bence hemen patlıyor mesela. üç ile beşi alsak üç artı beş sekiz yapar. Hani nerede asal? sekiz asal değil. Ondan dolayı iki numara Cevabı sağlamıyor. Yani şöyle örnek verecek olursak üç artı beş eşittir sekiz. sekiz elemanı değildir B kümesinin. Çünkü sekiz bir çift sayı. Çiftlerde bir tek iki vardır asal sayı olarak. Geldik C kümesine. C kümesi de aslında çok net görünüyor. Mesela şu bir ile ikiyi aldığımı düşünelim. bir artı iki yazsam eşittir üç yapar. E, üç de bu kümede var mı C kümesinde? Yok. O zaman elemanı değildir C diyoruz. O zaman bu da kapalılık özelliğini toplamada sağlamıyor. O zaman yalnızca bir sağlıyor. Cevap da A şıkkı oluyor gençler. Evet gençler, yeni örneğimizde üç tane kümede bize verilmiş A, B, C kümeleri ve burada bir, iki ve üçüncü maddelerimiz var. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi tek tek ilerleyeceğiz. Keyifli bir şekilde bu soruyu çözelim. Birincisi diyor ki B birleşim C A'dır. Tamam, ben de yazayım B birleşim C'yi. Birleşimin anlamı şuydu. Bütün elemanları yaz ama elemanı bir kere yaz. B'yi bakalım. iki, üç, dört, beş var. Yazıyorum iki, üç, dört, beşi. Bir kere bunları koyalım. Şimdi C'den ekstra kim geliyor? Ee, üç, dört, beş zaten var. Bir de altı geliyor. Tamam, altıyı da kapattım. iki, üç, dört, beş, altı. Ne demiş? A kümesi olur. A kümesine bakalım. iki, üç, dört, beş, altı. E, benimkiyle aynı tutuyor. Yani bu aynı zamanda A kümesi oluyor. Bu durumda bir numara doğru cevap oluyor. ikiye bakalım. A kesişim C. Tamam. A ile C'nin ortak elemanlarını yazacağız. A burada, C, C de aşağıda. Dikkatli bakarsanız her ikisinde de üç var. Şöyle küme parantezi yapayım. üçü aldım. Her ikisinde dört var A ve C'de. beşi de görüyorum. Bir de altı da var. Yani üç, dört, beş, altı ve aynısı burada da var zaten. Bu durumda aslında hatta C A'nın alt kümesi diyebiliriz. üç, dört, beş, altı aynı zamanda C kümesini oluşturuyor. Bundan dolayı iki numarada doğrudur. Geldik üçüncüye, yani A fark C eşittir B. Yalnız A'da olanlar. Tamam, şimdi bir de ona bakalım. Yalnız A'da olacak. C'de olmayacak yani. ikiye bakalım. A'da var, C'de yok. O zaman bu benim eleman. üçe bakalım ama o C'de de var. dörde bakalım, dört C'de de var. beş o da var. altı o da var. O zaman A fark C yalnızca iki oluyor. E, iki de B kümesi değil. Dikkat ederseniz B kümesinde üç, dört, beş de var. O zaman üç numara yanlış oluyor. bir ve iki doğru. Cevap da D şıkkı gençler. Evet gençler, yeni örneğimizde mutlak değer içerisinde x eksi iki küçüktür a eşitsizliğini sağlamayan en küçük pozitif tam sayı sekizdir demiş. Buna göre aynı eşitsizliği sağlayan en küçük tam sayı kaçtır? Şimdi a'yı bulalım, sonra da soruyu çözmeye çalışırız. Peki nasıl yapacağız? Şimdi küçüktürü biz çözerken Hatırlayalım. Bunun negatiflisini sola yazıyorduk. Yani eksi a'yı buraya alıyorduk ve x eksi ikiyi bu şekilde açıyorduk. Sonra da eksi iki hem sola hem sağa atıyorduk. Eksi ikiyi sola atarsak iki eksi a yapacaktır. Sağa atarsak a artı iki yapar gençler. Şimdi bu bizim için sağlayan bir sistem. Sağlamayanlar bunun dışarısında kalanlardır. Mesela şöyle düşünelim. iki eksi a ile a artı iki sınırları bunlar dahil değil. O zaman sağlamayan en küçük pozitif sayı buradan gelecektir. Pozitif tam sayı olarak sekiz alsak, mesela şu a artı ikiyi sekize eşitlesek, a buradan altı gelir. iki eksi a'yı sekize eşitlesek, hani belki bu taraftır diye düşünsek bile a eşittir. Dikkatli bakarsanız altı eksi altı geliyor. Yani bizim a'yı pozitif almamız gerektiği için bunu iptal ediyoruz. A'yı altı alıyorum. Bir kere daha söyleyeyim. altıyı ben buraya yazdığım zaman dikkatli bakın iki eksi altı eksi dört yapacak. altıyı buraya alırsam sekiz yapacak. Ve eşitsizliği sağlamayan en küçük pozitif tam sayı sekizdir dediği için buradaki sağlamayan en küçük sayı da sekiz oluyor. Burası sağlayan. Sağlamayan sekiz. Neden? sekiz dahil değil. sekiz ve sonrası sağlamayanlar olduğu için. Bundan dolayı sekizi alıyoruz. Peki sorunun cevabına gelelim. Eksi dört ile sekiz arası dedik. Bu sağlayan şekil oldu. Sağlayan en küçük tam sayı kaçtır diyor. Bu aralıktaki en küçük tam sayı ise eksi üçtür gençler. Ondan dolayı da B şıkkı doğru cevap oluyor. Evet gençler, yeni örneğimizde A B C kümeleri için A kümesi bir, iki, üç, B kümesi birden yediye kadar hepsi var. Ve A alt kümesidir C'nin ve alt kümesidir B'nin diye söylemiş. Ve C fark A'nın eleman sayısıyla B fark C'nin eleman sayısının da eşit olduğu söyleniyor. Buna göre diyor C kümesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Olur değil. Olma ihtimali olanlardan. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle A C'nin alt kümesi. Yani C'de kesinlikle A'nın elemanları olmak zorunda gençler. Yani o bir, iki ve üç C kümesinde olacak. Buradaki geriye kalan dört, beş, altı, yedi ise C'de olur, olmaz, bir kısmı olur, bir kısmı olmaz. O ayrı bir olay. Orayı tam belirleyemeyebiliriz. Esas olay şu. C fark A ile B fark C eleman sayısı olarak eşit. Şimdi bunu nasıl düşüneceğiz? C'den A'yı çıkartırsak. Şimdi C'den A'yı çıkarırsak bu bir, iki, üç olmayacak zaten. E, geriye kalan elemanlar C fark A'yı oluşturacak. Şıklara bakıyorum. Bir kere C şıkkı olmaz. Neden? Zaten bir, iki, üç o zaman sıfır <laughs> tane olur ve C şıkkını direkt attık. Peki A şıkkı olur mu? bir, iki, üç, dört. Yalnızca buraya dört yazsak. O zaman C fark A'da bir tane farklı eleman olur. B fark C'de ise bakın şu an dört, beş, altı, yedi idi. dördü aldığımız zaman üç tane farklı eleman olacak. O zaman bu da olmayacaktır gençler. bir, iki, üç, dördü de iptal ettik.
Ee, şu D kümesini bir alalım. Şimdi bu B kümesinde maşallah hepsi var. <laughs> D kümesini alalım. bir, iki, üç, dört, yedi. Yani ben buraya bir, iki, üç, dört ve yediyi koyayım. Şimdi C fark A'nın eleman sayısını yapalım. Şöyle göstereyim ben size. C'de olacak, A'da olmayacak. Yalnızca iki tanesi var. Bakın dört ve yedi. dört ve yedi C fark A'nın eleman sayısına iki tane olarak değerlendirebiliriz. Peki B fark C'nin eleman sayısına bakalım. Yani B'de olacak, C'de olmayacak. Eğer C'yi bu şekilde kabul edersek B'de mesela beş ve altı B fark C'nin elemanları olur. Diğerleri çünkü C'de de var. O zaman bu da iki oluyor. E, bu durumda eleman sayıları birbirine eşit oldu. E, o zaman da D şıkkı doğru cevaptır gençler.
Hocam bitti galiba.
Evet Murat, bu bölümü de bitirmiş olduk. Özel soruları tamamladık.
Bundan sonra ne var hocam?
Bundan sonra gerçek sayıların özellikleriyle ilgili bir çalışmamız var.
O zaman hocam arkadaşlar o videoda bekleyeceğiz diyorum. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın gençler.